İyi akşamlar. Bu akşam Araf'ın son kantosuna başlıyoruz. 33. bölüm. Burada Beatrice'le birlikteydi Dante. Orada periler Deus venerunt gentes ilahisini ağlayarak okumaya başladılar. Allah'ım bana yardım etmeye acele et. Burada Kudüs'te Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesinden sonra 70 yılında bir Roma saldırısına uğruyor Kudüs. Bazılarına göre Hristiyanlar öyle yorumlamış. Bu çarmıha gerilme hadisesinin intikamı alındı diye o Kudüs'te ona ihanet edenlerin zor durumlarda okunan bir ilahiymiş. Ondan sonra devam ediyorlar. Beatrice de haçın altına oturmuş oğluna ağlayan Hazreti Meryem gibi hüzünlenmişti. Beatrice'e bir hüzün çöküyor. İlahi bitince vakurla ayağa kalkarak gene Latince olarak bir şey okuyor. Bir süreliğine beni göreceksiniz, sonra görmeyeceksiniz, sonra gene göreceksiniz diye Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmeden evvel söylemiş olduğu sözler. Yani beni biraz göreceksiniz, sonra göremeyeceksiniz. İşte çarmıha gerilecek, sonra tekrardan dirilecek, dirilince tekrar göreceksiniz diye onu söylüyor. Bu tabi Avignon Papalığı dediğimiz bölümle de alakalı. Orada bir sanki ölme durumu, sonra tekrardan Roma'ya gelişte dirilme durumu. Yani Beatrice'in kilisenin Orta Çağ'daki durumuna üzülmesi ve bu olayı Hazreti İsa'nın çarmıha gerilip yeniden dirilmesine benzetmesi var bu bölümde. Sonra yedi periye ilerlemeleri için işaret etti. Bize de başıyla selam verdi. Ben, Stazio ve Matilda onu takip ettik. 10 adım atmıştık ki gözleriyle gözlerimi yaktı gene. Gene bakıyor. Yanıma gel, istersen bana soru sorabilirsin yürürken dedi. Yanında olmam gerekiyordu zaten ama soru sormaya cesaret edemedim. Sadece efendim siz bilirsiniz benim ne öğrenmem gerektiğini siz söyleyin ben dinleyeyim dedim. Beatrice hep böyle öğretmen gibi bu talimatları, kızmaları falan görünce bazı modern yazarlar da demiş ki biz olsak Dante'nin yanına gerisin gerisin <laughs> kaçarız, bırak cennet falan kalsın. Bu kadın biraz sert, <laughs> bize böyle azarlıyor falan diye. <laughs> Ama Dante sevgisinden devam ediyor. Bir de Beatrice'in onu cennete ulaştırmak, günahtan arındırmak için bu sertlikleri gösterdiğini bildiği için gidiyor. Orta çağla günümüzün arasındaki fark.
Siz söyleyin ben dinleyeyim diyor Dante. Beatrice kendisine öğretsin istiyor. Ben diyorum ki artık çekingenlikten kurtul, korkma, serbest konuş, yarı uykuda gibi olma dedi. Yani tam gözünü aç. Kiliseye zarar veren belasını bulacaktır, merak etme, ilahi adalet onları cezalandıracaktır dedi. Kartal arabanın üzerine servet yağdırdı. Bazen onu canavara dönüştürdü, bazen de ava. Yani bu fazla paradan devlet tarafından kiliseye çok para verilmesinden, çok fazla yetkileri sahip olmasından kilisede canavara dönüştü. Bazen de ava diyor, işte o Fransızlar geldi bunları avladı diye. Ama merak etme, kartal varissiz kalmaz. Bu Roma İmparatorluğu'nun bir varisi olacak. İşte çeşitli işler var tabii. Doğuda Bizans, Doğu Roma İmparatorluğu olarak. Öbür taraftan işte Avrupa'da bu Kutsal Roma Germen İmparatorlukları. Daha sonraki zamanda İslam'ın yayılmasıyla İslam da bir anlamda varis oluyor. Bir anlamda papalık da bu eski Roma İmparatorluğu'nun varisi oluyor. Ama o burada daha çok bir yeniden kuvvetli bir devletin kurulması ümidini, Dante'nin de paylaştığı bu ümidi söylüyor. Merak etme, kartal varissiz kalmaz. Kader yazılmıştır, olabilecekleri şimdiden görüyorum. Yani geleceği görüyorum diyor. Sonra 500 ayrı ayrı 10 ve 5. Bunu söylüyor. Bu komedyanın çözülmeyen şifrelerinden biridir. Yani 515 sene sonra mı bir şey olacak? Niye bunu söyledi? Bilinmiyor. Bu rakamı unutma. Gelip de o orospu ile belalısını yenecek olanın sayısıdır o. Yani bir Mesih bekler gibi, nasıl dinde işte İsa tekrar gelecek. Burada da bunların beklentisi de bir gün gelecek, kuvvetli bir devlet kurulacak tekrar Avrupa'da. Bu zorbalardan kurtulacağız demek istiyor. Şimdi belki anlamazsın dediklerim ama tarih doğruluğunu gösterecektir. İman edenlere zarar gelmeyecek. Bu dediklerime iyi dikkat et. Dünyaya döndüğünde yazarsın. Halen yaşamakta olan ve ölüme doğru koşarak gidenleri uyarırsın. Yani insan ömrü çok çabuk geçiyor. Koşarak gidiyoruz aslında ölüme doğru. Bunları anlat, doğruları onlar da bilsinler diyor. Ağacı da anlat dünyaya döndüğünde. Yaratıldığından beri iki defa zarar gördü. Elmadan sadece bir ısırık alanlar senelerce cezasını çektiler.
Düşünürsen bundan ders alırsın. Benim isteğim senin bunları dünyada anlatmandır. Buradan oraya bir hatıra götürmendir. Dante de diyor ki anlattıklarım beynime mühür olup yerleşmiştir. Ama neden şifreli konuşuyorsun? Bu sözlerin manası benim için çok yüksekte dedi. O zaman sen de yükseğe çık. Yalnız felsefeyle değil, imanla da düşünmeyi öğren diyor. En iyi insan bile cennetten epeyce uzaktadır. İnsan zihni her şeyi kavrayamaz dünyadayken. Bir de gaybın bilgisi var, onu kavrayamazsın. Nasıl olacak bu iş? Yükseğe çık diyor. Yani kendisi onu çıkartacak biraz yükseğe. Ama ben senden uzaklaştığımı hiç hatırlamıyorum. Suçluluk da hissetmiyorum. O Lete Irmağı'ndan geçmişti, geçmiş unutulmuştu. O Beatrice'le olan kavgaları falan unutmuş şimdi. O zaman güldü. Hatırlamıyorsun tabii dedi. Bugün Lete Irmağı'nın suyundan içtin ya, günahı unuttun. Günah bir duman gibi yükseldi gitti üzerinden. Şimdi biraz daha basit anlatayım istersen. Şimdi Bilal anlatır gibi anlatacak. O sırada bir su kaynağının yanına gelen kafile birden durdu. Fırat ve Dicle'nin kaynağı olan dağlara benziyordu burası. Bizim buralar. Önce bir kaynaktan doğan, sonra ikiye ayrılan, sonra tekrar birleşen sular. Bu unutma ırmağı Lete ile diğeri hatırlama ırmağı, iyilikleri hatırlatan ırmak aslında kardeş gibi aynı dağlardan doğuyor. Şey gibi Fırat'la Dicle gibi böyle nazlı bir şekilde yavaş yavaş süzülüyor. Bazen birleşiyor, bazen ayrılıyor. Böyle bir manzara çizmiş. İkisi. Ben hayretle bakar, burasının neresi olduğunu sorarken Beatrice Matilda dedi. Matilda hemen ben ona iki ırmağı anlatmıştım, unutmuş olamaz dedi suçlulukla. Daha evvel anlatılmıştı ona bunlar, unutmuş. Beatrice onu İone'ye götür, güzel suyundan içsin, hatırlasın, adet yerini bulsun dedi. Şimdi iyi hatıraları hatırlamak için İone ırmağına gidecek. Matilda zarifçe elimi tuttu, beni su kenarına götürdü. Stazio'ya seslendi kibarca, sen de gel dedi. Okuyucu, eğer daha fazla yerim olsa sana daha da anlatırdım burayı. Bu tatlı suyu ve bu tatlı susuzluğumu. O sudan içip güzel hatıraları hatırlayacak, onun için seviniyor. Hiç durmadan içmeye devam ederdim bu sulardan. Fakat Araf bölümü bitmiştir. Bu sulardan tamamen arınmış, temizlenmiş, yeniden doğmuş olarak geldim.
Baharda yeni açan çiçekler gibiydim. Kışın yaraları sarılmış, soğuğu gitmişti. Mükemmele ulaşmış, yıldızlara yapacağım yolculuğa hazırlanmıştım. Bu şekilde bitiyor. Bütün eski üzüntüler unutuluyor. Bu ırmaktan geçince, diğerine girince yeni güzel olumlu şeyler hatırlanıyor. Bütün yaralar sarılıyor, kışın soğuğu gidiyor, bahar geliyor, yeniden doğuş, yeniden canlanış. Artık yıldızlara yapacağım yolculuğa hazırlanmıştım. Araf bölümü bu şekilde bitmiş oldu. Her bölümün sonunda olduğu gibi yıldız kelimesi geçer son mısrada. Bir sonraki bölümde kısmet olursa cennette yıldızlara yapacağımız yolculukta buluşmak üzere. İyi akşamlar, aydınlık günler, yıldızlı geceler dilerim. Teşekkürler.